Merhaba magazin severler ve magazin kolikler. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir. Ee, yılın en uzun günü, en kısa gecesini yaşayacağız bugün. Yani dönencedeyiz. Ee, sizlere bu videomuzda dünün, yani yirmi Haziran Pazar gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Ee, bu haber turumuzda göreceğiniz e, başlıkları ve fotoğrafların geniş detaylarını her zaman olduğu gibi magazinkolik nokta com sitemizde bulabilirsiniz. Ee, sözü fazla uzatmadan haberlere geçmek istiyorum ben. Dünün e, en çok okunan haberi, e, dün biliyorsunuz Babalar Günü'ydü. Yılda bir kez de olsa hatırladığımız, kutladığımız babaların e, günüydü ve sanatçılar da e, babalarıyla koyduğu fotoğraflarla bugüne destek oldular, e, bugünü andılar. E, haberimizde detaylarıyla okuyabilirsiniz. Dünün en çok okunan ikinci haberi İbrahim Tatlıses'in programında İbo Show'da e, kızı Dilan Çiçek Tatlıses'i e, konuk etmesiydi. E, bugüne kadar uzun yıllar e, kabul edememişti, etmemişti İbrahim Tatlıses Dilan Çiçek'i kızı olarak, ama sonunda e, kızı olarak kabul etti ve programında ağırladı ve onun söylediği şarkılarla da ağladı. Haberi okuyabilirsiniz sitemizde. Efendim, Eurovision, pop severler için Eurovision'la ilgili bir güzel haberimiz var. T R T Genel Müdürü İbrahim Eren, Eurovision yarışmasına tekrar katılmak için görüşmelere başlandığını açıkladı. E, açıklanmaz açıklanmaz da hemen e, büyük bir yarış başladı. Kim katılmalı şeklinde. E, bence ünlü biri, profesyonel biri değil, yeni çıkmış biri e, Eurovision'a katılmalı. Benim görüşüm bu. Efendim, Öykü Çelik, hani derler ya insan tükürdüğünü yalamamalı. Ee, beni o mini etek giyen kızlarla bir mi tutuyorsunuz diye bir soru sormuştu basındaki arkadaşlara. Kendisi bir partiye, bir arkadaşının davetine mini etekle gitti. Hem de süper mini etekle gitti. Ee, biz de buna bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye başlık attık tabii ki. Ee, sitemizde haberi okuyabilirsiniz. Efendim, Feyza Aktan ile Özcan Deniz arasındaki e, ayrılık ateşi bir türlü sönmüyor. E, bir sürekli mahkemelik haldeler, sürekli kavga halindeler, sürekli birbirlerine e, laf atıyorlar. Aradaki çocuğu hiç umursamayıp, arada bir çocuk var çünkü biliyorsunuz, evlatları var. Ona rağmen e, her şeyi, e, köprüleri yakmış durumdalar ve e, birbirlerine sürekli laf çakıyorlar. En son olayda e, Feyza Aktan'ın kiralık olarak kullandığı arabanın iki yıllık kira bedelini istiyor şimdi şirket. Halbuki Özcan Deniz ona o, o arabayı kiralamıştı ve e, harç bitti, yapı paydos, evlilik bitti, her şey bitti şeklinde garip bir tutum içine girdi. Yani biz de bu haberi e, evlat vermenin bedeli bu mu olmalıydı diye verdik. Hakikaten de hiç yakışmıyor her iki tarafa da bu husumet. E, Ahmet Mümtaz Taylan, Aşkın Nur Yengi ve Teoman üçü de müzisyenlerin ne kadar zor durumda olduğundan bahsediyorlar. Üç ayrı haber var bu konuda. E, Aşkın Nur Yengi daha çok kendi bundan sonra çekecekleri zorluktan bahsederken Teoman müzisyenler e, çok zor durumda, şarkıcılar otursunlar oturdukları yerde diyor ve hatta e, fiyatında indirim yaptığını ama müzisyenler normal fiyatlarını alacaklarını o kendinden e, indirim yaptığını söylüyor röportajında. Efendim Ahmet Güneştekin biliyorsunuz Türkiye'nin şu andaki en e, popüler ressamı. E, kendisi Bodrum'da bir sergi açtı ve sergide jet sosyete dediğimiz çok üst düzey sosyeteyi ağırladı. İşte Aydın Doğan da bunlardan biriydi. E, Doğan Holding'in sahibi. Haberimizde daha geniş olarak okuyabilirsiniz. Bülent Ersoy annesi hakkında, annesinin evi hakkında radikal bir karar verdi ve evi kapatmayacağını açıkladı. İçerenköy'de, Kadıköy İçerenköy'de olan evi e, haftada iki defa temizletiyormuş Bülent, Bülent Ersoy ve e, o eve gidip e, annesini anıp saatlerce kalıp dua okuyormuş annesinin ruhuna. Allah kabul etsin diyelim. Bence e, güzel bir hareket. Efendim Yasmin Erbil e, tecavüz, tecavüzle suçlanan babasını korumak için Babalar Günü'nde bir mesaj attı ve babasını müdafaa etti. E, Allah kimseye göstermesin bir evladın babasını tecavüz suçundan e, dolayı savunmasını. Allah düşmanıma bile göstermesin. Gerçekten zor durum. Ha, olayın doğru veya gerçek olduğunu burada tartışmıyorum. Ama e, hakikaten e, yaşanmaması gereken bir durum. Efendim Cem Belevi Kıbrıs'ta tatil yapıyordu ve bir telefon geldi kendisine. Tatilini anında yarıda kesip ilk uçakla İstanbul'a döndü. Ve bunu da videoyla paylaştı ama sebebini söylemedi. Ama biz sebebini söylüyoruz şimdi. Haberimizde okuyabilirsiniz. Seray Sever e, biliyorsunuz hani eskimeyen şarap gibi gün geçtikçe değer kazanıyor. E, son olarak da siyah bikinisiyle teknede çok güzel resimler vermiş. Eşiyle birlikte. Onun, o da, onun da çok mutlu bir evliliği var. Allah daha iyi etsin inşallah. E, Leyla ile Mecnun filmi biliyorsunuz yeniden çekiliyor. E, bu sefer Eksen için çekiliyor. Acun Ilıcalı'nın projesi olarak. E, ve onun set çekimleri başladı. E, kimler oynuyor, kimler var haberimizde okuyabilirsiniz. E, Alp Kırşan Babalar Günü'yle ilgili babalığın kendisine büyük bir sorumluluk yüklediğinden bahsediyor. Ve doğru da yapıyor. E, güzel bir aile saadeti röportajı olmuş. Efendim Sabriye Şengül biliyorsunuz Survivor'ın eski yarışmacısı, boksör Sabriye, e, M M E, M M A denilen e, uluslararası organizasyonda Fransız rakibini yenerek tarihi adını yazdırdı. E, detayları haberimizde okuyabilirsiniz. Artık açık hava konserleri yapılmaya başladı. Bunlardan da ilki e, Göksel'le Koray Avcı'nın Konya'da verdiği konserdi. E, Koray Avcı konser sırasında bir e, hayırlı olaya tanıklık etmiş, öncülük etmiş hatta. E, haberimizde okuyabilirsiniz. Şaşırtıcı haber Sakıp Sabah, Hacı, e, Hacı Sabancı'dan geldi. E, muhabirler e, Hacı Sabancı'yı havaalanında ekonomik klasta e, inerken e, yakaladılar ve sordular. Hayırdır Hacı Bey, ekonomik klasta mı uçuyorsunuz? E, ilginç bir cevap vermiş. E, her zaman öyle uçmayı tercih ettiğini söylemiş. E, okunması gereken bir haber. Efendim ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzda baş başa bırakmak istiyorum. Şu anda biliyorsunuz Facebook'ta canlı yayınlanıyoruz. Instagram ve YouTube için de video çekiyoruz. Daha sonra bu haberlerle, okuduğumuz haberlerle montajlanacak bir e, video oluşturuyoruz. Ve Instagram'da ve e, YouTube'da da yayınlıyoruz bunları. Lütfen bizi Facebook'ta takip etmeyi, Instagram ve YouTube'da da abone olmayı unutmayınız. Yarın görüşünceye kadar hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.